Ve her şeyi o yapıyordu. Mecbur ekmeğini, yemeğini.
Albina bakayım nasıl ekmek pişirdi.
Ha, dur abla.
Aç çevir büyüt ama.
Aha, dur.
Bak
Abla.
şimdi burada yanımızda iki tane değerli, biri kaynım, biri de aile dostumuz. Bak, bakın Allah aşkına. Benim bak eşini kaybetmiş kendisi, ekmek ne kadar güzel pişirmiş. Eline sağlık. Mustafa Bey, örnek alıyorsun sen de.
Merhaba.
Merhabalar. Sen de böyle ekmekleri pişirir.
Bundan sonra ekmeğimi evde pişireceğim.
Evde pişireceksin. Bak her ikisi de eşleri çok değerliydi. Kaybetmişler eşlerini. Ama ne yapacak? Eşinizin döneminde bir iş yapıyor muydun Ali Bey?
Yok, eşim yani rahatsız olduktan sonra yok hiç yapmıyordum.
Yok, önceden. Hiç mutfağa girdin mi?
Yok hiç. Sadece eşyayı getirip bırakıp çıkıyordum. Hiç bilmiyordum hiçbir şey. Ama sonradan öğrendim.
Şimdi bütün yemekleri yapıyorsun.
Aha,
Evet, Allah rahmet eylesin.
amin.
Mustafa Bey, eşin sağken sen mutfağa giriyor muydun?
Girmiyordum kesinlikle. Eşim vefat ettikten sonra ben bir yumurta kırmasını bilmiyordum. Ama şimdi bütün yemekleri kendim yapıyorum.
Görüyor musun insanları ya?
Her şeyi öğrendim. Hayat bir şekilde bir şeyi öğretiyor insana.
Ben de biraz tersinden konuşayım, kadınları savunayım. Peki sağken mutfağa girseydin, hanımımıza kahvaltı, yemek hazırlasaydın daha iyi olmaz mıydı?
Valla benim o zaman pek şeyim olmazdı. Ben çünkü belediyede çalışıyordum. Vaktim olmuyordu. Yani keşke de tabii olsaydı iyi olurdu ama o zaman vaktim yoktu zamanım.
Evet. Senin Mustafa Bey,
Ben sabah kahvaltısını hazırlıyordum.
öyle mi eşine?
Evet. Eşime hazırlıyordum yani.
Güzel yani, kahvaltıyı hazırlamak da güzel bir şey en azından. Ama şimdi Albina çok güzel ekmek yapmış. Gerçekten eline sağlık. Bir bayan o kadar güzel ekmek yapamaz yani. Harika ekmekler. Sonra başka da yemeklerim var. Fırında ne ne yapıyordun?
Valla yani ne şey yaparsam ben yani yemekleri fark etmez. Hangisi olursa olsun.
Tavuk, kelle paça, bilmem ne.
Kilo onları da yapıyorum. Kelle paçayı yapıyorum tabii.
Ya. Peki Mustafa Bey de şey yapıyor. Ne yapıyordu? Dolma mı yapıyordu? Ne?
Dolma yapıyorum, fasulye yemeği yapıyorum, köfteyi öğrendim, tavuk suyu çorbayı öğrendim. Yani canım ne istiyorsa yapıyorum, bir sıkıntı çekmiyorum.
Yani bu ne demek? Kadınlara duyuru yani.
Hayır hayır, kesinlikle öyle bir şey yok.
Yo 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 kesinlikle. Yazılmışsa bozulsun o. Kara olsun. <laughs>
Ya da bir gönderme var bunun içinde.
Bak Mustafa da mı öldü?
Bir
<laughs>
kuşku var.
Mustafa Bey var.
Ama dedi
Yok yok yok.
<laughs> Bunlar burada bir espri yap. Bir de eşi ölmeyen adam var burada. Mutfağa giren adam var. Onu da bir gösterelim.
Yani eşin sağ mı, ölü mü, nerede eşin?
<laughs> Ya Allah etmesin, eşim niye ölsün? <laughs> Eşim niye yanımda? Çınar ağacı gibi koltuğumun altında. <laughs>
Peki nasıl bir şey, yardımcı oluyor musun mutfakta?
Mutfağı benden soracaksın. Ben mutfak adamıyım. Yıllarımı mutfakta harcadım. Dönerinden, işkembesinden, kelle paçasından, mercimeğinden, bütün yemekler.
Tamam da işin bir yana. Tamam, eşine yardımcı oluyor musun? Önemli olan orası.
Ya şimdi eşim evde yatıyor saat 11'e kadar. <laughs> Sabah kalkıyorum. Kahvaltıymış, çaymış, çorbaymış hepsini ben hazırlıyorum.
Vallahi çok teşekkür ederim. Eşine böyle güzel anlattın ya.
<laughs> Eyvallah, teşekkürler.
Ben de dedim ne anlatıyor? Sabaha kadar eşin kaça kadar yatıyor?
Gündüz saat 11'e kadar. Bazen biri de buluyor yani. <laughs>
Bu kadar eşin hakkında güzel konuştuğunu yeni gördüm. Teşekkür ederim. Yani
Sağ ol, var ol. <laughs>
vay be, gördün mü ne kadar güzel eşin hakkında konuşuyor. Ali Bilat, sen bir tut, ben iki şöyle cevabını vereyim. Şu lafların bir hakkında geleyim. Sen eşin hakkında ne dedin, ne dedin? Ne söyledin, ne söyledin? Bir daha söyle, bir daha söyle. Sesi çıktı. Konuş bakayım.
Söyledim, söyledim.
Ne dedin?
Dedim ki mutfak benden sorulur. Sabah kalkarım.
Eşin için ne söyledin?
Kahvaltıyı hazırlarım, çayı hazırlarım.
Önemli olan orası.
Tepsiye koyarım, yatağın üstüne götürürüm. Buyur hanımefendi derim. Daha ne olsun?
Eşin saat kaçta kalkıyor?
11-1. <laughs>
O kadar değil, o kadar değil. Görüşmek üzere dostlar. Vallahi o kadar değil. Bilmiyorum yani. O kadar değil herhalde.
Buradasın ha.
Evet efendim, neredeyiz?
Fotoğraf çekmem. Bunu çok kesmen lazım.
Pastanedeyiz. Kimler burada? Melek Hanımlar burada.
Yani tam bunu böyle var değil mi?
Kamer Beyler burada.
Ya onu şeyler, ben şimdi madem biraz şeyler.
Gölgen Pastanesi'nde pastaları götürüyorlar, tatlıları götürüyorlar. Nasıl gidiyor? Tadı taze mi? Güzel mi?
Güzel, taze.
Öyle mi?
Tam taze tepsiye
Dayınla nasıl zaman geçiyor?
Çok güzel geçiyor.
denk geldik.
Vallahi.
Evet.
Yengenle
Yengemden de güzel geçiyor.
<laughs>
Yengemden hiç olur mu?
Tepsiyi alıp eve götüreceğiz. <laughs>
Tepsiyi
Tepsiyi alıp eve götüreceğiz.
Vay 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 vay. Diyorlar tepsiyi de eve getiriyorlar. Böyle ben de baka kalacağım.
300
Çaylar nasıl? Çayların tadı nasıl?
Çayı da güzel, taze.
Öyle mi? Afiyet olsun, bal şeker olsun, size yarasın.
576 ile başlamanın Ben 550 söyleyeyim.
Teşekkürler. Sana olsun diyemiyoruz.
Tamam.
İki tepsi börek veriyordum bak.
Evet efendim, ben de ne güzel mis gibi çay var. Çay içiyorum. Çok güzel çay var.
Valla sağ ol. Şey var daha senin işin var.
Daracık küçük bir yer burası. Olsun. Gönlümüz geniş, gönlümüz büyük. Yer küçük, gönlümüz büyük değil mi?
Aynen öyle.
O yüzden afiyet olsun. Öpüyorum. Bal şeker olsun yarası.